Bugün adam harcamanın en ucuz olduğu bir çağda yaşıyoruz. Sosyal medya bir anda mahkeme salonuna, insanlar ise birbirini linç etmeyi ibadet sanan bir güruha dönüşüyor. Altay Cem Meriç'e yapılan haksız saldırı da bunun en acı örneklerinden biri olarak karşımızda duruyor. Bir kişinin itibarını yok etmek artık saniyelere bakıyor. Merhametin sesi kısılırken öfkenin çığlığı her yeri dolduruyor. Altay Cem Meriç'in programından birkaç fotoğraf paylaşıldı. Erkek ve kadınların birlikte olduğu bir kare, kendisi bu durumu onaylamadığını açık şekilde ifade etmesine rağmen bazı kimseler hiçbir araştırma yapmadan, hiçbir nezaket göstermeden saldırıya geçti. Hem de nasıl bir saldırı, hakaretler, küçümsemeler, küfürler, adeta bir insanı anlamaya çalışmak yerine onu yakıp kül etmeyi tercih eden bir zihniyet. Sanki bir mümine değil de bir düşmana yöneliyormuş gibi. Oysa Rabbimiz müminlerin birbirine karşı merhametli olmasını emrederken, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir Müslümanın kardeşine şefkatle yaklaşmasını öğütlerken, bu tablo bize şunu gösteriyor. Kalpler giderek sertleşiyor. Linç kolaylaştıkça tebliğin edebi kayboluyor. Emr-i bil maruf bir incelik sanatı olmaktan çıkıp hunharca vurulan bir darbeye dönüşüyor. Halbuki mümin kalbi zarafeti sever. Hakikati kırmadan, incitmeden fakat tesirli şekilde söylemeyi ister. Bir kusur gördüğümüzde kişinin izzetini toplum önünde zedelemek, onu hedef göstererek yıpratmak, sosyal mecralarda dolaşıma sokmak, bunların hiçbiri ıslaha hizmet etmez. Bilakis öfke üretir, kin doğurur, düşmanlık biriktirir. Bu çağın kolaylaştırdığı linç kültürü iyi niyeti bile karanlığa gömer. Bir kalbi iyileştirmek yerine yaralamak, bir insanı dine yaklaştırmak yerine uzaklaştırmak, işte asıl tehlike tam burada doğar. Fitnenin alevini tutuşturan şey de budur. Müslümana yakışan yol bellidir. Önce hikmet, sonra merhamet, sonra nezaket. Yani anlayarak yaklaşmak, kırmadan uyarmak, incitmeden işaret etmek. Tebliğin başarısı sertlikten değil, yumuşaklıktan doğar. Peygamberlerin yolu budur, sahabenin yolu budur. Onların dili tatlı, gönlü yumuşaktı. Kalp kırmaz gönül inşa ederlerdi. Bir kusuru işiten bunu kalabalıkların içine taşımak yerine kardeşinin gönlünü korumayı tercih ederdi. Bugünün sosyal medya çağında kaybolduğumuz nokta işte burasıdır. Korumak yerine harcıyorlar, düzeltmek yerine kırıyorlar. Altay Cem Meriç'e ve program katılımcılarına yöneltilen ahlaksızca sözler aslında hepimize bir uyarı niteliği taşıyor. Hakikati savunmak, merhameti terk etmek anlamına gelmiyor. Yanlış bir duruma işaret etmek, insanı aşağılamak anlamına gelmiyor. Din adına konuşmak, insanı küçültmek anlamına gelmiyor. Bir kusura karşı gösterilen sertlik çoğu zaman kusuru büyütür. Yumuşaklık ise onu söndürür. Kalbinde iman taşıyan biri bilir ki bir müminin izzeti, bir müminin şerefi kolayca zedelenemez. O şeref insanın fıtri bir hakkıdır. Bu hakkı sosyal medya linçleriyle yok etmeye çalışmak hem vicdana hem dine aykırıdır. İslam'ın öğretisi açıktır. Kardeşini koru, düşene el uzat, zaafını yayma, kusurunu ört, kalbini kırma. Ama sosyal medyada yapılan sanki Allah ayıpları yayın, kusurları açığa çıkartın diye emretmişçesine.
Bir Müslümanın haysiyetine yönelen her söz sahibinin boynunda büyük bir vebal bırakır. Bu çağın hızlı tüketilen öfkesi vebalin ağırlığını hafifletmez. Bilakis daha da ağırlaştırır. Bu vebali hafife almak ibadetleri değersiz kılacak kadar tehlikelidir. Bir müminin görevi başka bir mümini aşağılamak değil, ona destek olmak, güç vermek, yanlışı düzeltmesine yardımcı olmaktır. Bu incelik kaybolduğunda tebliğ değil kaos ortaya çıkar. Sevgi değil nefret oluşur. İman kardeşliği değil sosyal medya kabalığı yayılır. İşte bugün bize düşen şey kalplerimizi yumuşatmak, dilimizi güzelleştirmek, adaletli ve merhametli davranmaktır. Müslümanın Müslümana yaklaşırken kullandığı her kelime bir dua gibi yumuşak olmalı. Eleştiri bile bir şefkat mektubu gibi olmalı. Rabbimiz hepimizi birbirine karşı merhametli kıldığı kullarından eylesin.